Hanımefendiler, beyefendiler, nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de çok iyiyim. Ben bugün neredeyim? Ben bugün sahil yolundayım, Anadolu yakasında ve harika bir hava var. Allah'ım var ya, şu anda gömlekliyim ve zerre miskal üşümüyorum. Bu havanın da fırsatını bilerek de çektim arabacağızımı. Karşı taraf falan. beş tane soru hazırladım sizlere. Garip sorulara, elektrikli araç sahiplerine sorulan iki tane mükemmel cevap tipiyle cevap vermek istiyorum. Birinci cevabı mantıklı argümanlarla engin tipi verebileceğiniz şekilde yapacağız. İkinci seferisini ise onlar gibi garip cevaplar vereceksiniz. Bu konuda anlaşalım yalnız. Birinci ve en hızlı soruyla başlayalım. E bunun pili bitince yolda ne yapacaksın? Nerede şarj edeceksin? Analitik cevap: aracın içerisinde B M S'i var. Battery Management System. Sürekli pilin ne kadar bir durumda olduğunu, menzilinin kaldığını bizlere gösteriyor ve bizim gideceğimiz rotayı işaretlediğim zaman yüzde kaç pilimiz kalacağına Tesla gibi araçlarda neredeyse yüzde doksan dokuz doğrulukla yüzdemizi, pilimizin şarjının nerede almamız gerektiği gibi bilgilerle bizleri yolda kalmayacak, kalacağımız durumda da bizleri acayip uyarıyorlar. Bunu bu şekilde cevaplayabilirsiniz. O yüzden ben de en yakın şarj cihazında aracımı şarj ediyorum. İkinci cevap ki ben bunu çok seviyorum. Kardeş diyorum, sen hiç bugüne kadar benzinli arabada yolda kaldın mı? O da bana diyor ki yok, hiç kalmadım. O zaman diyorum bunda niye kalacaksın? Benzinli arabada kalmıyorsan elektrikli arabada her tarafını ışık çıkartıyor sana. Sen orada depo ışığı kırmızı yanınca gidip benzin almıyor musun? Bende de kırmızı ışık yanınca gidiyorum şarj cihazında şarj ediyorum. Her yer yer gök şarj aleti diyorum. Burada suçu onun kendisine atfedebilirsiniz. Bazısı da şey diyor, evet kaldım diyor iki defa yolda. Sakın diyorum elektrikli araba alma. Sana bu araba haram. Tamam mı? Alırsan bununla da kalırsın. O yüzden alma diyorum. Suçu onlara atarak kendisi böyle bir şeye düşüyor. Yani beceriksiz olan sensin, araba değil diyerek şey yapabilirsiniz. Gelelim ikinci soruya. Pili kaç para bunun? Daha arabaya biner binmez. İçine oturur oturmaz. Abi selamünaleyküm. Pili kaç kilometre gidiyor? beş yüz kilometreye kadar gidiyor abicim. E, beş yüz kilometre gidiyorsa bu arabanın pili ne zaman eskiyor? Hemen ikinci soru. Pili ne zaman eskiyor? Kaç paraya değişiyor? Siz de hemen şey diyebilirsiniz orada. Pili çok uzun yıllar gidecek. Analitik cevaptan bahsediyorum. Yaklaşık Amerika'da altı yüz ila sekiz yüz elli bin kilometre arasında kullanıyorlar. yüz doksan iki bin kilometre batarya garantisi var. E, batarya garantisiyle zaten e, değişim yapılıyor. Hala yani ama sonra bozulursa ne olacak? Aracın pili dört yüz doksan bin T L bugünkü fiyatlarla. Araç bedeli iki buçuk milyon T L olduğu için aracın beşte biri yani yüzde yirmisi pil bedeli. Bugün altı yüz bin kilometreye kadar gelebilmek zaten bir meseledir. Buna normal bir İstanbul kullanıcısının gelmesi en az yirmi yıl sürer. altı yüz bin kilometre yirmi yıldan önce bu arabanın pili değişmeyecek. Abicim açsana sahibinden nokta com. Aç. Hangi model arabayı kullanıyorsun? Şu model arabayı. Gir bakayım.
Lütfen onlara altı yüz ila sekiz yüz elli bin kilometre arasındaki araçları seçtirin. Tamam mı? altı yüz bin kilometre gelmiş o kadar az araç görecekler ki kendi arabasıyla alakasız. Sen kendi arabanı ne zaman bu kadar çok kullanırsan o zaman sen de buna beş yüz bin lira verip sıfır bir arabaya sahip olacaksın diyebilirsiniz. Bu da çok güzel bir bilgi. Yine daha arabaya biner binmez vatandaşlar sizlere şunu söyleyecekler. M T V'si çok yüksek bu arabanın. Hiç sanki dünyada başka bir şey kalmamışçasına M T V derdi, M T V derdiyle dertlenecekler. Hocam M T V'si kırk sekiz bin liraymış bunun. Verilecek analitik cevap. Birincisi, bu aracın M T V'si kırk sekiz bin lira değil yirmi dört bin lira. Devletimiz bu sene, şu anda politik olmak istemiyorum, deprem yaralarını sarmak için M T V'yi çiftledi. O yüzden normalde yirmi dört bin T L. Aracın benzer segmentteki arabalara göre maalesef Türkiye'deki M T V sistemi güç ve araba fiyatıyla ilintili olduğu için ve bu araba Ferrari'ler, Porsche'ların gücünde olmasından dolayı onların yüzde yirmi beşiyle ücretlendiriliyor. Yani bu araba bir Porsche olsaydı yüz bin T L olacaktı vergisi. Ama elektrikli olduğu için yüzde yirmi beşi yirmi beş bin lira olarak uygulanıyor. Bunu bir cebimizde koyalım. İkinci mevzusu M T V ile alakalı. Senin arabanın M T V'si kaç para? Onun da M T V'si muhtemelen sekiz bin liradır, on bin liradır, altı bin liradır. Arasında aslında on beş bin lira gibi bir fark olduğunu gösterebilirsiniz. Bu on beş bin lira karşılığında ben evet fazla M T V diyorum ama sıfır T L servis ücretim var. Çünkü Tesla'lar servis gerektiren arabalar değiller. Ayrıca da kilometrede evden yirmi beş kuruşa gezdiğim için, sokaktan bir buçuk liraya gezdiğim için yılda yirmi bin kilometre yapan birisinin zaten M T V'sini otomatik devletin benzinden alamadığı vergiyi senden tahsil etmesi olarak okuyabilirsiniz. Ya zaten benzinli araç kullanıyordum. Hem bu kadar güçlü değil, hem yakıtı bundan yüksek. Sadece M T V bedeliyle, yani benzinde ödemediğim vergiyle, çünkü benzini biliyorsun çok büyük bir kısmı vergi. Onda ödemediğim vergiyle bundan tasarruf yapıyorum diyebilirsiniz. Bunun diğer, onun gibi cevabı ne biliyor musun? Kardeş, aslan besleyen arpasını düşünmez mi? Helal olsun koçuma da diyebilirsiniz. Yani sana ne demenin bir başka versiyonu. Ya bunların menzili çok kısa ya. Ben bin kilometre olmadan bu menzili almam. Tamam mı? Bu soru. Menzili kısa sorusu. Aa, güzelim arabamızın. Kaç diyecekler? beş yüz ikna olmayacak. Yok beş yüz gitmez o. Abicim işte doksan yüzde giderse gidersin falan anlatabilirsin. Tamam da üç yüz kilometre gidiyor normal kullanımda vesaire, onları anlat. Yok yok bin kilometre olmadan ben onu almam diyebilirler. Arkadaşlar cevap çok basit. bin kilometre giden şu anda Passat'lar var. Allah aşkına kim her bin kilometrede bir dizel arabalarını sadece yakıt almak için kullanıyor? Bir düşünün etrafınızda. Öyle bir şey yok. Kim bu arabanın direksiyonuna binip bin tam kilometre gittikten sonra benzin alıyor? Hiç inmeyecek bak, bin kilometre aşağı yukarı on iki saat yolculuk yapar. Öyle bir manyak varsa ben onları saygıyla selamlıyorum. Hiç mi tuvaletin gelmiyor arkadaşım? Hiç mi canın çay kahve bir şey içmek istemiyor diye Sana onu sormak isterim. Gerçek olan şu, buna verilebilecek başka bir cevap da bin kilometrelik araba, ben o kadar uzun dayanamam. Tamam mı? Kendinize şey yapın. E, dayanamam. Abicim benim e, prostatım var. E, işemem geliyor, çişim geliyor. O sırada da şarj ediyorum diyebilirsiniz. Ben hayatımı hiç bin kilometre yapmadım diyebilirsiniz. Ya da bin kilometre yapacaksan uçağa bin. Neden arabayla gidiyorsun diyebilirsiniz. Bu arabaların yaklaşık iki yüz elli kilometre şarjı yirmi dakika civarında alıyorlar sevgili arkadaşlar. iki yüz elli kilometre her yirmi dakikada bir alabilmek de gayet zevkli. Burada biraz başka böyle bel altı espriler de yapabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Artık onu da siz anlayın. Koca kanalda ben size onu anlatamam şimdi. Hem ayıp hem günah. <laughs> bin kilometre çıkmadan almam. Ya da şey de diyebilirsiniz. Ben onu da seviyorum. bin kilometrelik arabalar çıktığında da sen alamazsın. Niye? Devlet uyanacağı için o kadar çok vergi getirecek ki sen yine bakar kalırsın da diyebilirsiniz. Canım üç yüz kilometre giden elektrikli arabam için. Şimdi bir tanesini daha söyleyeyim. Bu benimle alakalı değil. Yok abi, ısı pompasız araba alınmaz diyebilirler. Tamam mı? Bunun ısı pompası var şimdi. Bana öyle bir şey söylemiyorlar. Sevgili ısı pompası olmayan arkadaşlarım, sakın buna ya maalesef falan demeyin. De ki kar telefonu de üç kamerası var mı de, kendinin üç yok ol, olmayacaktır muhtemelen. Niye üç kameralı olanını almadın? Pro Max'i almadın? Niye normalini aldın diye sorabilirsin. Der ki ihtiyacım yok ondan almadım. Benim de ihtiyacım yok. Ben bu arabayı en fazla günde iki yüz kilometre kullanıyorum. Isı pompasının bana vereceği kış aylarındaki fazladan elli kilometre için ihtiyacım yok. O yüzden de almadım diyebilirsiniz. Ya da bir başkası param ona yetmedi diyebilirsiniz. Çok net. Aralarında yüzde on on beş fark var çünkü. Çin arabalarında yaklaşık iki yüz elli T L'ye, iki yüz elli bin T L'ye yakın. Normal, e, şeylerde Avrupa arabalarda da dört yüz bin T L'ye yakın ısı pompası fiyat farkı var. Diyecekler ki pili de etkiliyor ama pilin de bozulmasını engelliyor. sekiz yıl garantisi var. yüz doksan bin kilometre, yüz seksen bin, TOGG için söylüyorum. sekiz yıl yüz altmış bin kilometre garantisi var. sekiz yıla kim öle kim kala bana ne dersiniz. Tamam mı? Böyle aramızda kalsın. Hayırdır ısı pompasıyla bir derdin mi var diyebilirsin. Senin hiç pompan yok diyebilirsin. Bunlar da <laughs> elektrikli aracı olmayan insan. Zaten elektrikli araç sahibi olan birisi olmayan birisine ısı pompası yok diye saçma saçma konuşmaz. Çünkü aslında biz de biliyoruz ki bu birazcık böyle pazarlama kampanyasına doğru dönüştürmüş bir şey. Bu benim kendi bakış açım. Şu araba ısı pompalıymış, pompasızmış. Zaten iki yüz kilometreden daha fazlasız, yani daha fazla iki yüz iki yüz elli kilometrede bir şarj aldığımız için benim onun sağlayacağı elli kilometre menzile ihtiyacım yok. O kadar parayı verdikten sonra e, sağlasın bir zahmet. Bunu diyebilirsiniz. Bir tane daha bonus soru var. E, bunu da Tesla'cılara çok soracaklar. Abi Tesla mı togg mu? Togg mu Tesla mı? Tesla'da TOGG'da çok güzel arabalar. Çünkü her ikisi de elektrikli, her ikisi de çevreci, her ikisi de ilk saniyeden itibaren torku hissettiriyor. iki sıfır dizellerden daha güzel gidiyor ve yakıtı da çok ekonomik. Hatta togg daha da ekonomik diye söylüyorum. Özellikle TOGG'un fiyatının düşük olması Tesla'ya göre ve e, yakıt anlamında evden şarj edildiğinde ikisinin de aynı olması sebebiyle onun e, M T V'si az. Ondan kaynaklı daha e, sürdürme maliyetinin az olduğunu söylüyorum. Togg mu Tesla mı, togg mu Tesla mı derse de togg satılmaya başladığında da ondan da bir tane alacağım diyebilirsiniz. Hakikaten benim gerçeğim bu. Toyota Corolla'mı satıp togg V bir almak için e, insanlara satılmasını bekliyorum. Togg hayranlığım, hükümet yanlılığım falan yok. Tanıyanlar beni tanıyorlar. E, togg V bir özellikle V iki çok pahalı olduğuna katılıyorum ve gereksiz bir zam yedi. togg V bir özellikle böyle bir indirim yapılırsa bin üç yüz elliye falan otomatik vites, Egea Cross parasına üç yüz elli kilometre giden, istediğin gibi vur, kır, parçala, yedek parçası gırla olan V bir, e, onu alır, keyfime bakarım. Hatta onunla İzmir'e bile gider gelirim. Yolda bir defa şarj edeceksiniz epi topu. Bunu da söyleyebilirsiniz. Karşıya geçeceğim. Avrasya Tüneli'nden bir elli küsür lira ödeyeceğim. Çünkü e, tünelden geçmek kırk beş dakika ama üstten dolanmak bir saat beş dakika. Dostlar benim on beş dakikalık bir şeyim var. E, threshold'um var. Aralarında on beş dakikadan fazlaysa <clears throat> tünel açıldığından beri kendime verdiğim sözden kaynaklı acımadan tünelden geçiveriyorum. Hiç de gözünün yaşına bakmıyorum. beş tane maddeyi bu şekilde çalışmış olduk sizde arkadaşlar. Yani bir gün e, size bu sorular sorulduğu zaman mantıklı ver-, vereceğiniz cevabı da öğrendiniz. Üstüne onlara onlar gibi cevapları da vermiş oldunuz. Kısaca toparlayacak <laughs> gerekirsek, bu arabanın e, pili yolda biterse ne yapıyorsun? Cevap, senin pilin bitti mi daha önce, benzinin bitti mi? Evet derse sakın alma, hayır derse de benimki niye bitsin diyorsunuz. İkincisi, bu arabanın pili çok pahalıymış. altı yüz bin kilometrelik sahibinden nokta com özelliklerini açıyorsunuz. E, arabanın ne kadar yaşlı ve olmayacak bir şey olduğunu görüyorsunuz. Yani altı yüz bin kilometre ulaşılabilir bir bedel değil. Evlerinde hiç kimsenin altı yüz bin kilometrede araba yoktur Türkiye'de. Çok nadir böyle işte makam araçları falan gelir. Şirket araçları belki de gelir. E, ve değiştirilmesi durumunda sıfır bir arabaya sahip olduğumuzu söylüyorsunuz. Bunda anlaştık. M T V'si çok yüksekmiş. Bu <clears throat> kendi arabalarıyla aslında o kadar yüksek değil. on bin lira, on beş bin lira civarında bir fark var. Yani abartı bir yüksekliği yok. yirmi dörde on, on dört bin lira. E zaten B M W bir defa servise gittiğinde yeni modelleri on bin lira servise para veriyor. Bizde servis diye bir şey yok. Ve yakıttan ödemediğimiz vergiyi bugün otuz sekiz liralık mazotun E, otuz liraya yakını vergi. O yüzden onlar zaten benzin alırken, yakıt alırken vergi ödüyorlar. Öyle olduğu için ben o vergiyi bir seferde benden iki taksitte alıyor gibi bir espri yapabilirsiniz. E, sonrasında togg mu Tesla mı da da e, togg mu Tesla'nın içerisinde de ikisi de çok güzel arabalar. Çünkü ikisi de elektrikli. Seninki gibi değil diyebilirsiniz. Güçleri çok yüksek. E, Togg'un V bir modelini birazcık övebilirsiniz. V ikisi çünkü birazcık pahalı ve gereksiz yükselttiler. Çok da herkes V iki almak istediği için ondan kaynaklı da e, canları sıkıldı. Onun yerine V birin çok güzel bir araba olduğunu, kumaş koltuklu vesaire aynı şey olduğunu söyleyerek de işi tatlıya bağlayabilirsiniz. Isı pompası. <clears throat> Isı pompasını unutuyordum. Isı pompasız bir elektrikli araç sahibi başka bir elektrikli araç sahibine ısı pompası yok diye zaten e, laf atmaz da olmayanlar genellikle heves kaçırmalık. Özellikle e, böyle Avrupa menşeli araçların ısı pompasız versiyonu. Niye onu aldın ki ya, ısı pompası bile yok falan diyorlar. Kendisinin elektrikli arabası yok bu arada. Evet, ısı elektrik e, ısı pompasız olanını aldım çünkü fiyatı ucuzdu. bin altı yüz kırka Megane aldım. Isı pompalı versiyonu iki nokta bir milyon T L'ydi. Aradaki beş yüz bin T L'yi yatırımlarıma kullandım. Bu arabayı bedava kullanabilmek için ee, ne diyebilirsiniz işte faize yatırdım, onunla bir şey aldım falan diyebilirsiniz. Ya da param bu kadardı, buna param yetti diyebilirsiniz. Isı pompasının da e, çok abartıldığı kadar pili koruduğu vesairesiz. Pillerin zaten sekiz yıl garantisi var. O da mantıklı değil. Veya korumakla alakalı e, ne yapacak yani ısı pompasız satan manyak mı şirketler yani ellerinde mi patlayacak bütün? Öyle bir şey de yok. Onu da tekrardan yorumlayabilirsiniz der. E, beğenmeyi, paylaşmayı, bir başka güzel videoda buluşuncaya dek de esenlikler dilerim. Hoşça kalın. Bağdat Caddesi'nden geçeceğim şimdi.